Eskiden zor baskı gücü çok daha çıplak gözle seçilebilirdi. Sokakta tankları görürdünüz. Belki paşalar sürekli ultimatom verirdi, muhtıra verirdi. O baskıyı çıplak gözle görebilirdiniz. Ama şimdi tümüyle önüne perde çekilmiş, ustalıkla, ustalıkla gizlenmiş bir baskı süreci yaşıyoruz. Yargı eliyle, A K P'nin yandaş medyası eliyle, bürokrasi eliyle, elinde bulundurduğu bütün makam ve mevkileri, üniversiteden tutun YÖK'e kadar bütün makam ve mevkileri baskı aracı olarak kullanıyor ama kendisinin bu konularda hiçbir payı yokmuş gibi davranıyor. Ustalık budur işte. Ustalık döneminin icraatları budur. Bu konuda hakkını vermek lazım. Hakikaten ustalar. Baskıyı gizleme, saklama konusunda ustalar. Öbürleri beceriksizdi. Bunlar usta. Elinde, emrinde hakim ve savcılarla üniversite öğrencilerini tutuklatır. Faşist güçlere alttan talimatlar verdirip üniversitede gençlere saldırı düzenletir. Kızılay'da, Kadıköy'de kadınlara, memurlara polisi aracılığıyla gazlar, coplarla saldırır. K C K tutuklamaları adı altında yedi sekiz bin siyasetçiyi içeri atar, durmadan tutuklama yapar ama bütün bunların kendisiyle alakası yoktur. Böylesine bir görüntü uyandırmaya çalışır. Bu gerçekten de ustalıktır. Bir ustalığını da örneğin Diyarbakır gezisi sonrasında gördük. Açıklamalarını dinleyince hakikaten bravo usta dedim. Yani bu yalan konusunda da bu kadar ustalaştınız ya, bravo. Bu